Ben sana onu en başta
Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte lanetli bebek oynayacağız. Arkadaşlar, bu oyunu bir aydır ya da iki aydır çekmiyorum. Yani size bir şey diyeceğim. Çünkü ben bu oyunu kardeşime verdim arkadaşlar. Artık bu oyun kardeşimin. Ama şu an kardeşim uyuduğu için, şu an oyunu hiç öyle oynamadığım için oyunu unuttum resmen. Ya bez neredeydi? Heh, şuradaydı. Arkadaşlar şimdi bez şuradaydı ya. Oyunun sesi yok çünkü beni dinleyin yani önemli bir şeyler söyleyeceğim. Şimdi bu oyunu iki aydır oynamıyorum ya şimdi.
Duramıyorsun arabanın içinde. Geçmiyor ya.
Ben de artık bu oyundan sıkılmıştım arkadaşlar.
Çıktığın an uçuyorsun, şeyini de kapatıyor. Ben böyle bir şey yaşamadım ve
Bu oyundan artık bıktım yani. Bu oyun sadece aynı YouTube'da çekip duruyorum. Eskiden bayağı e, lanetli bebek YouTube'u çekiyordum arkadaşlar. Hatta bir baktım ekran aşırı hızlı sallanıyor. Şakam yok. Aşırı hızlı sallanıyordu. Normalde böyle hızlı sallanıyor muydu bilmiyorum ama yani şak. Şimdi bakın. Bütün ruhlar toplandı. Oyuncak kutusu tamam. Korsan şapkası. Yani yine de ben yine bu oyun yani kardeşim bu oyun artık kardeşimin oyunu arkadaşlar. Ben bu oyundan sıkıldım yani. Ben bu oyundan sıkıldım da ya ne yapıyorum ben? Bir şey anlatıyorum, oyunun sesini açıyorum ya. Neyse. Şimdi ben bu oyuna artık kardeşime verdim ya. Oyunu zaten bütün şeylerini biliyorum ya. Artık eğlence yeri YouTube mu çektim? Gizemli şeyler mi çektim? Yani başarı yapma YouTube'unu mu çektim? Hikaye, hikayeye göre e, oyuncakları koyma YouTube'u mu çektim? Hiçbir şeyi anlamadım ama yani birinci YouTube çok izlenmiş, e, çok izlenmiş arkadaşlar. Çok beğeni alınmış. O yüzden sizden çok teşekkür ediyorum. Şimdi arkadaşlar bu oyun şimdi her zaman söylediğim gibi kardeşimin oyunu oldu ya. Şimdi yeni bir e, yeni bir bölüm gelirse hani chapter şimdi arkadaşlar bir dakika bir durun. Şimdi arkadaşlar hatırlıyor musunuz? Yani chapter e, chapter üçü oynadığımız zaman bu bir son değil demişti arkadaşlar. Bu bir bu bir son değil demişti arkadaşlar. Yani oyun devam edecek.
Oyun bildiğim devam edecek arkadaşlar. Artık YouTube çekeceğim YouTube'lardan kalmadı. Artık şu bebek canavar yani eskiden kaldı, ismini bile yanlış söylüyorum. Yani artık Hamza'nın oyununa bıraktım şu oyunu. Son kez onun YouTube'unu çekiyorum. Zaten oynadım oynadım artık sıkıldım. Güncelleme gelmiş ama artık güncelleme de eskiden kaldı. Şunu da açtık. Da açık biberon var kaldı. Şimdi bölümleri bölümle yani bütün bölümleri yaptık. Bütün bölümleri yaptık. Mesela Chapter biri bitirdik. Chapter ikiyi bitirdik. Chapter üçü bitirdik yani. Onun gibi bütün bölümleri yaptık arkadaşlar. Yani bu oyun artık bana sıkıcı gelmeye başladı. Ama belki Chap bebek bebek canavar oyununda yani eğer Chapter dört gelirse, yeni bir bölüm gelirse onunla ilgili gizemli YouTube mudur, bir şey midir? Başarı, başı, yani başarım kazanmak mıdır? Onun gibi YouTube'da çekebilirim yani arkadaşlar. Onun gibi YouTube'da çekebilirim arkadaşlar. Yani diyorum ki Chapter dört çıkarsa YouTube'unu çekebilirim yani. Onun gibi bir şey yani. Ekran bile çok hızlı sallanıyor. Yani eskiden öyle değildi. Ya da öyle miydi? Çok hızlı mı sallanıyordu bilmiyorum ama. Bilmiyorum ama ya bari son kez çekiyorum. Şu tavşanı da koyayım buraya. Şimdi şu tavşanı da koyayım buraya. Ya son kez şu YouTube'u son kez çekiyorum. Artık bu oyun bana sıkıcı gelmeye başlamış. Yani benim anlatacağım bu kadardı arkadaşlar. Arkadaşlar şimdi eğer bir Chapter dördü çıkarsa bu oyunun yeni böl yeni bir bölümü çıkarsa şu oyunun, hatta basketbol potası bile on iki olmuş. Yani on muydu bilmiyorum, hiç kendi e, YouTube'da ama bakmadım. Ya sizin için bir şey oluşturacağım. Ee, hani var ya şöyle fazla bir videoları koyuyorsun ya, unutmamak için fazla bir video koyuyorsun ya video listesine. Neyse ben neyse siz anladınız. Arkadaşlar e, görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın ve bay bay.